Merhabalar, bugün sizlere çocuklardaki kusmalardan bahsedeceğim. Kusma bir içeriği açısından ayırabiliriz. Bir de oluş veya zamanlama açısından. Kusmanın içerisinde temiz kusma, safralı kusma, kanlı kusma ve fekaloid, yani artık kakaya benzer şekilde kusmalar bizim için çocuk cerrahisi pratiğinde önem arz ediyor. Hepsi de çocuk cerrahisi yönünden mutlaka değerlendirilip dikkate alınması lazım. Bunun yanında doğuştan itibaren kusmalarımız var. Temiz ve safralı kusmalarımız önem arz ediyor. Sonraki dönemlerde ani başlayan veya uzun süreli beraberinde karın ağrısı, kusma, bulantıyla beraber olan veya makattan kaka gelişi veya kanlı kaka gelişiyle beraber olan, karın şişliğiyle beraber olan kusmalarımız olabilir. Geciktirmeden çocuk cerrahisi uzmanını mutlaka görüp değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatmak isterim.